Enerji tasarrufu ile ilgili ne yapabiliriz? Günümüzde enerji tasarrufu tabii ki mevcut teknolojik ihtiyaçlar sebebiyle çok fazla tükettiğimiz elektrik enerjisinin ihtiyaç duyulduğu bir kol. Mesela iş yerlerimizde veya evlerimizde kapı pencerelerin tam kapandığını, oradan soğuk veya sıcak havanın kaçmadığını takip edebiliyor olmamız lazım. İş yerlerinde özellikle mağazaya ya da bir restorana girdiğinizde kapıların üzerinde hava perdeleri olur. Yazın soğutmada, kışın ısıtmada çalışır. Bu aslında klimaların içeriği ısıtma ve soğutma için kullandığı havayı kapı açıldığı zaman dışarı kaçmasını engellemek ve enerji tasarrufu sağlamak için yapılmış bir sistemdir. Bunlara dikkat ederek enerji tasarrufu konusunda önlemler alabiliriz. Yani 200-300 metrekarelik bir işletmede klimaları günde 10 saat çalıştırdığımız zaman kullanılan giriş çıkış kapısının üzerine bir hava perdesi olmadığı koşulda içeride yaptığımız ısıtma ve soğutma sebebiyle tüketeceğimiz enerji ortalama %25 arasında artmaktadır. Eğer bir hava perdesi koyarsak giriş çıkış yapılan kapının üzerine bu %20-25'lik ekstra enerji tüketimini klimaları yeterli ayarlanmış olan sıcaklığa ulaştığı için otomatikman devre dışı bırakma imkanımız olabilir. Bunu örnek olarak söyleyebilirim. Siz evlerinizde veya işletmelerinizde gereksiz su tüketiminin önüne geçmek için kullandığınız muslukları, musluk başlıklarını değiştirebilirsiniz. Akan suyun miktarını ve akış şiddetini değiştiren başlıklar kullandığınız su tüketiminin %40'a kadar azalmasına sebep olacaktır. Bu da enerji verimliliği anlamında size fayda sağlayacaktır.